<laughs> Motor sesi gayet çok iyi. Herkese merhabalar. Bu hafta sizlerle birlikte tamamen yenilenmiş 2022 model Toyota GR86'yı inceliyor ve test sürüşüne çıkarıyoruz. İsmi de değişti. Eski ismi Toyota 86 idi. Önüne GR yazısı geldi. Hatta Toyota'nın bütün performans araçlarının önüne GR yazısı eklendi. Merak edenler ve bilmeyenler için GR Gazoo Racing diye geçiyor Toyota'nın performans ve yarış departmanı. Yeni GR86'lar kardeş şirketi olan Scion'un FRS'i ve Subaru'nun BRZ'si ile hemen hemen aynı. O iki aracı bilenler bu araca baktığında birçok benzerlik göreceklerdir. Amerika'da iki farklı modelden satışa sunulmakta. Başlangıç modeli yaklaşık 28 bin dolardan başlıyor. İkinci modeli ise Premium. Bu gördüğünüz araç oluyor ve fiyatı 30 bin dolardan başlıyor. Ve aracın incelemesine ön tarafından başlıyoruz. Çok sportif bir dizayna sahip, devasa büyüklükte bir ön ızgara. Izgaranın üzerinde hemen GR yazısı dikkatimizi çekiyor. Ön lip de ön kısma doğru çok iyi şekilde uzatılmış ve yere çok yakın. Ortada büyük bir Toyota logosu gözümüze çarpıyor. Farlar LED çok güzel durmuş. Gündüz farları da hemen alt kısma yerleştirilmiş. Bu kısma baktığımızda yarı fonksiyonel bir vent görüyoruz. Bunun neden full fonksiyonlu olmadığını çok merak ediyorum. Ama bu kısma yerleştirilmiş siyah plastik ön ızgarayla uyumlu durmuş ve farklı bir hava katmış araca. Ve aracın yan tarafındayız. İlk farklılık jantları oluyor. Aracın başlangıç modelinin 17 inç, premium modelinin ise 18 inç jantları oluyor. Lastikler bir de premium modelde Michelin Pilot Sport oluyor. Performans lastikleri 215 genişlikte ve yan cephesi ise 40'lık. Yan kısma doğru geldiğimizde fonksiyonel bir vent daha görüyoruz. Lastikler üzerinden gelen havayı yan kısma doğru veriyor. Böylelikle sürtünmeyi azaltıyor. Dikiz aynasına baktığımızda parlak siyah rengi gerçekten araçla çok uyumlu ve çok da havalı durmuş. Sırada sizlere araçta en çok hoşuma giden kısmından, arka dizaynından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi doğal bir spoilerı var ve yükseğe doğru çıkmış. Böylelikle gelen hava yere doğru bir basınç uyguluyor. Böylelikle aerodinamiği mükemmel. Sürüş kısmında sizlere daha ayrıntılı bahsedeceğim. Bu aracın gerçekten yol tutuşu mükemmel diyebilirim. Farlara baktığınızda da öyle dışarı doğru bir çıkıntı şeklinde duruyor ama hiç de sırıtmıyor. Gayet iyi dizayn edilmiş. Ve sırada aracın arka tarafına geçiyoruz. Gözümüze çarpan ilk şey GR86 yazısı ve devasa Toyota logosu oluyor. Farlar ise boydan boya uzatılmış. Bu kısımlar siyah, yani gayet uyumlu duruyor bence farlarla ama bu kısmın bir far özelliği yok. Üçüncü fren lambası, bir adet kamera. Bu kısımda gizlenmiş bir tuş var. Bu tuşa basarak Bagajı manuel olarak da isterseniz açabilirsiniz. Alt kısma doğru geldiğimizde devasa büyüklükte egzozlar var. Sırada bu egzozları bir dinleyelim. Aracın anahtarı oldukça sade. Kilitleme, açma ve arka bagajı açma düğmesi var. Alt kısımda da bir de panik korna düğmesi. Gayet güzel duruyor. Sırada bir de bagaj kısmına bir göz atalım. Aracın bagaj ağzı oldukça küçük, özellikle genişlik yönünden çok dar duruyor. 177 litrelik bagaj hacmine sahip. İç kısımda bir ışık yok. Bu kısmı kaldırdığınızda hemen altta bir yardım kiti, bir de lastik tamir kiti bulunuyor. Yani spor araç zaten dış görünüşünden de anlayabileceğiniz gibi çok da ufak bir araç. Ve sırada aracın motor kısmına geçiyoruz. Kaputu açtığımızda dikkatimizi çeken ilk şey ise motor kapağı. Motor kapağında hem Toyota hem de Subaru kardeş şirketin adını görüyoruz. Aracın motoru 2.4 litre, 228 beygir gücünde ve 249 Nm torka sahip ve bu aracın 50 litrelik yakıt deposu var. Şehir içi 100 kilometrede 11.11 litre yakıyorken şehir dışında 7.7 litre. Ve aracın uzunluğu yaklaşık olarak 4.2 metre, genişlik ise 1.7, yükseklik ise 1.3. Aracın ağırlığı 1301 kilogram ve sıfırdan 100'si 6.8 saniye. Ve sırada bu performans aracının içine geçiyoruz. Aracın direksiyonu oldukça sade. Alt kısımda GR yazısı dikkatimizi çekiyor. Ayrıca motoru çalıştırma düğmesinin üzerinde de bu GR yazısını görüyorsunuz. Aracı çalıştırdıktan sonra hemen önünüzde bulunan ekranda bir de animasyon çıkarıyor. Size Toyota gr86 yazısı gayet güzel duruyor. Direksiyonun arkasında iki adet kulakçık var. Bu kulakçıklar bence oldukça kısa. Bir de iç kısma doğru girmiş. Böyle elinizi biraz daha uzatmanız lazım iç kısma doğru. Manuel kullanmak isteyenler için böyle bir opsiyon eklenmiş. Silecek kolu ve sinyal kolu da oldukça kısa. Bence sırıtmıyor. Orta kısımda dijital ekranınız var. Sırada bir de aracı bir çalıştıralım.
Hemen ortada karşınıza takometre çıkıyor. Hız göstergeniz ise dijital. Sol kısımda ise sürüş bilgileri, sağ kısımda yine buradan yakıt deposunu ve sıcaklığı görebiliyorsunuz. Ve orta kısımda 2 adet klima fanı bulunuyor ve 8 inçlik bir de ekrana sahipsiniz. Ama çok da bir uygulama yok. Mesela kendine bir navigasyon yok. Sadece Apple CarPlay ya da Android Auto özelliklerinden yararlanarak navigasyonu kullanabiliyorsunuz. Solda ve sağda tuşlar bulunuyor. Toyota'lardan alıştığımız ve klima ayar burada konsolları da yine aynı. Alt kısımda düğmeler bulunuyor klima ayarları için. Vites ise manuel gibi duruyor ama vites değiştirmek için sağa doğru itmeniz gerekiyor geriye ya da buradan drive'a almak için biraz sağa doğru itip yukarı doğru çıkarıyorsunuz tekrardan park için. Bir de geriye alalım şöyle vitesi. Geri görüş kamerası da maalesef çözünürlüğü çok çok kötü diyebilirim. Artık Toyota'nın bunu geliştirmesi lazım. El freni ise buradan manuel gördüğünüz gibi. Yol tutuşu kapama, Sport, Snow tuşları bulunuyor. Bunları değiştirdiğinizde ekranda gördüğünüz gibi Sport yazısı ya da Snow yazısı çıkıyor. En sağda ise Track modu var. Bu da yarış pistine götürdüğünüzde aracın bu özellikleri kullanabiliyorsunuz. Isıtmalı koltuklar, bunlar da premium modelde geliyor sadece ve ayrıca koltuklara baktığınızda deri ve alkantara karışımını görüyoruz. Bu da premium modele sadece özgü. Alkantarayı bir de hemen direksiyonun arka kısmında gördüğünüz bu yerde görüyorsunuz. Değişik bir yer, farklı durmuş. Kapı paneline baktığımızda yine alkantara deri karışımını görüyoruz. Alt kısma doğru bir de depolama yeriniz mevcut. Gayet iyi duruyor. Ve bir adet içeceklik yeriniz mevcut. Kol dayama yeri de deri. Bu kısmı açtığınızda iki adet içeceklik daha yer sizi bekliyor. 2 adet USB, bir adet de auxiliary girişi var ve araçta USB-C girişi maalesef yok. Aracın özelliklerinden yeterince bahsettik. Sırada bu yeni Japon aracını yola çıkarma sırası. Evet arkadaşlar, sırada sürüş kısmına geçiyoruz. Bu Japon aracını bir de yolda deneyelim. Bakalım performansı nasıl bu aracın. Araç gayet yere yakın. Bana biraz da Alfa Romeo'nun 4C modelini böyle hissettiriyor. Yere yakınlığı ve iç kısmının darlığı yönünden. Görüş açınız da fena değil. Dikiz aynasının büyüklükleri çok iyi. Bir de zaten üzerinde kör noktaları gösteren bir ışık da var.
Şu an aracı normal modunda kullanıyorum. Bir hızlandıralım. Normal modunda bile çok iyi. Hızlanması kağıt üzerinde sıfırdan 100'si 6 saniyenin üzerinde ama hiç de öyle hissettirmiyor diyebilirim. Sırada bir de spor modunda deneyelim aracı. Şu an aracı sıfırlıyorum. <laughs> Motor sesi gayet çok iyi. Motor sesi yani böyle bir küçük araçtan beklenilmeyecek bir ses. Gayet güzel bir motor. Yola hakimiyeti aracın mükemmel. Adeta yapışık. Aracın süspansiyonları biraz iyileştirilebilir. Yoldaki her şeyi hissediyorsunuz. Bu dönüşleri de çok rahat. Zaten küçük bir araç. Ama bu aracın yol hakimiyetine bayıldım. Hızlanması da çok çok iyi. Sırada bir kez daha sıfırlayıp aracı bir hızlandıralım. Kalkışı mükemmel. Yol tutuş şahane bu araçta. En çok hoşuma giden dizaynı arka dizaynıydı ve performansı yönünden yola hakimiyeti, bir de süspansiyonları iyi olsaydı şahane olurdu. Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmiş iseniz beğenme tuşuna basmayı pas geçmeyin. Böylelikle YouTube algoritmasıyla yardımcı olup daha çok kişiye ulaşacaktır. Ve görmek istediğiniz araçları aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.